Düzce Sosyal Etkinlikler Derneği ve Yeşil Düzce Uygulama Okulu ortaklığında Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü desteğiyle hazırlanan ve İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanlığı tarafından finanse edilen Engelsiz ve Bağımsız Yaşamlar Projesi start aldı. Projenin Kusursuz Kafe'de gerçekleştirilen açılış toplantısına Düzce Valisi Zülkif Dağlı'nın eşi Nurgül Dağlı, Jandarma Komutanı Mustafa Çetinkaya, Emniyet Müdürü Hüseyin Deniz, Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit, daire müdürleri, engelli öğrenciler ve aileleri katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Düzce Belediyesi Sosyal İşler Sorumlusu Gönül Asuk, daha önceki çalışmalarda olduğu gibi bu projede de başarı hedeflediklerini dile getirerek Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından dezavantajlı gruplar için güzel çalışmalar gerçekleştirildiğini belirtti. Asuk projenin hedeflerini ve uygulama sürecini şöyle aktardı.
Sizlerle projenin hedeflerini paylaşmak istiyorum. Engelli bireylerin psikososyal ve fiziksel gelişimine ve ilgili imkanları kısıtlanmasına sosyal faaliyetler yoluyla minimize etmeyi hedefliyor. Öz bakım konusunda ihmale eğilimli zihinsel engelli bireylere sosyal bir alanda daha kolay olabileceği düşünülerek öz bakım anlayışını kazandırmayı planlıyoruz. Engelli bireylere yüzme terapisi ile bedensel gelişim ve hamam etkinliği ile kendi bedenini tanıma fırsatı vereceğiz. Ve yine engelli bireylerin toplum içinde kendi kendine ve kimseye bağlı olmadan yaşayabilmelerini ve toplumsal hayata tam olarak katılabilmelerini sağlayacağız. Engelli bireylerle yapılan çalışmaların yerelde ve ulusalda topluma uydurularak toplumsal anlamda farkındalık oluşturmayı planlıyoruz. Proje on dört otuz yaş arasındaki engelli çocuklarımız arasından seçili yirmi tane çocuğumuz var bu projede. Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü kayıtları ve Yeşil Düzce Özel Uygulama Okulu Uygulama Eğitim Merkezi uzmanları ile işbirliği, işbirliğinde hedef kitlenin projeye dahil edilmesi sağlandı.
Yeşil Düzce Özel Eğitim Uygulama Merkezi Dilek Kar ise projenin engelli gençlerin hayatında önemli bir yer tutacağına inandığını vurgulayarak projenin çocukların hayatında önemli bir yer tutacağını dile getirdi.
Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un dediği gibi Türkiye'nin güzel çocuklarına onlar kadar güzel yarınlar hediye edebilmenin idealiyle çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz. Böyle bir okulda çalışmanın hazzı tartışılamaz. Ama yapılan projelerle onların yüzlerindeki gülümsemeyi arttırmak harika bir duygu. Bu projenin hazırlanmasında başta TÜSED olmak üzere projenin yazım mimarı <clears throat> Ebru Batım'a, dernek başkanı Esma Sümer'e, Düzce Belediyesi Sosyal İşler Müdürü Ayşe Kılıç'a, Belediye Meclis Üyesi Gönül Asuka ve tüm emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızın yeni bir deneyime yol almasına verdiğiniz emeklerin meyvelerini hep beraber toplamak dileğiyle.